Değerli çalışma arkadaşlarım, bilindiği üzere ilk yardım hayat kurtaran en önemli müdahalelerden birisidir. İlk yardımın zorunlu olmadıkça profesyonel eğitimini almış, yetkilendirilmiş kişiler tarafından yapılması gerekmektedir. Grup çalışanlarımız arasında ilk yardım yapmaya yetkili arkadaşlarımız bulunmaktadır. Bu kişilerin bilgilerine istediğiniz zaman revirimizden ve size iletilen bilgilendirmelerden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir kaza ya da olay anında kazazedeye, ilk yardım uygulayacak kişiye uygun ortamın sağlanması da çok önemlidir. Bu tür bir olaya tanık olduğumuzda lütfen panik yapmayalım. Bilgimiz yok ise yanlış müdahalelerden kaçınalım. Görevli sağlık personeline ya da ilk yardımı uygulayacak olan arkadaşlarımıza uygun müdahale ortamını oluşturalım.